Çağımızın en büyük hastalığı ne? Çağ kebabı. Sen espri yapma ya lütfen. Çağ değil ayrıca o. Ca. Stalk, stalk geldi. Bakıyoruz. Facebook, internet geldi. Egoistlik, yaklaştın. Narsisizm nedir? Narsisizm T D K'da özseverlik. T D K değil ya. Okumuyor musunuz yorumları? T D K. K davadaki karakter. E bir de Bay C var. O da iyi ama bir içimizdeki narsist değil yani. Çağımızın hastalığı işte. Kendini beğenmişlikte son nokta. Benim hastalığım. Gözlerimin etrafı ondan beyaz benim. Kendime bakmaktan sürekli. Değil tabii. Pigment eksikliğinden oğlum o. Hikayeyi biliyorsun. Bilmiyorsun. Cehalet nedir? Narkisos, isme bak. İlla herkesten farklı olacak ya çocuklarının adı. Koy, Sokrates koy, bir Hector koy, bir Tinder koy. Narkisos. Tinder şey, Hint mitolojisinde zina tanrısı. Halbuki Süheyla ne güzel isimdir. Melahat, Mualla. Geç bunları. İşte Narkisos, Nergis demek bu arada. Bir dere kenarına gider. Tam selfie'yi patlatacak. Telefonda gördüğü yansımasına bir bakar. Bakış, o bakış. Bu ne? Orçun çok saçma. Kendine ilk görüşte aşık olur. İzler, izler, izler. Sonra şarjı biter. Narsist kendine hayran ama narsist olduğunun farkında değil. Burası önemli. Bir narsist asla narsist olduğunu kabul etmez. Sensin narsist be. Bir yere kadar kendini sevmek zararlı değil bu arada. Birey olmaktır bir nebze narsist olmak. Faydalı narsizm diye bir şey de var yani. Ama o başkalarını kendisine hizmet edecek kişiler olarak görmez. Nedir peki özellikleri? Çocukluğunda ya çok şımartılmış ya da çok ezilmiştir. Baba, ben Prenses Ariel'im değil mi? Evet evet öyleyim. Çok önemli, çok değerli olduğunu düşünür. Oğlum siz niye anlamıyorsunuz? Bu grubun popüleri benim, ben. Her şeyi ilk bana soracaksınız. Sürekli ilgi alakaya, pohpohlanmaya muhtaçtır. Ben de biliyorum her şeyin en iyisini hak ettiğimi. Ama ne yapalım ya? Bunlar var işte. Empati yapamaz. E şimdi kendimi kendi yerime koyuyorum. E yine haklıyım. İşler istediği gibi gitmezse kaba, itici, kırıcı, pislik biri olur. Ben prenses değil miyim o zaman? Ben prenses değilsem sen de baba değilsin. Herkesin onu kıskandığını düşünür. Aslında herkesi kıskanan kendisidir. Gerçekte kimseyi sevmezler. Çünkü sevmek vermektir. Onlar vermez. Önceki videoda söylemiştim. Ben alırım vermem. <laughs> Korkar, utanır, nefret eder ama aksi yönde hareket eder. Hedefine ulaşmak için hile, hurda, yalan, her yol mübah. Diğerlerini düşünmez. Sabahtan akşama kadar en az beş selfielerini paylaşırlar. Bunu ben attım ama bence öyle. Roma Sezarlarında, Mısır firavunlarında, diktatörlerde çok fazla görülür. Birine mevki verin ya da onu kısa süre şöhret edin, ona küçük kibirler verin, hemen anlarsınız narsist mi değil mi? Alt dönemler ağlar ağlar. Üste geçince zoruna gidenin borusuna gitsin. Baba yatar, şafak atar. Vietnam'da yaptım Rambo'yla ama ona karşı. Narsist bir sevgiliniz varsa geçmiş olsun. Narsist bir yöneticiniz varsa double geçmiş olsun. Koşarak uzaklaşın. Kısaca Yoktur üstlerine onların, güzeli çirkin yapmakta, suçuysa dünyaya atmakta. Olsun, sevemez kimse sizi, sizin sevdiğiniz kadar. Ayna ayna, söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada? Ayna, çekmiyor ya burada. Hadi ayna. Vallahi çekmiyor. Kıskanıyorlar değil mi beni? Çekemiyorlar. Bu yastığın hesabını bir gün mutlaka soracağız. Mutlaka bir gün.